Efendim bu işte bölücü terör örgütüne militan devşirme operasyonu bu. Önce sempatizan kazanacaklar. Daha sonra bu sempatizanları istemedikleri şekilde yönlendirip sonunda onların da ya biz nereden nereye geldik yok. Buradan işte biz ya ipin ucunu yakaladık buradan bunu yumak yapalım niyetiyle birkaç art niyetli. Bakın bu işten elebaşı bir öğrenci, sanıyorum yanılmıyorsam bizim inşaat mühendisliği öğrencimiz. Girişi 2002. 11 yıldır öğrenci bizde. Tamam mı arkadaşlar? Ve diğerleri de yani bu şeylerin biz baktık, elebaşısı olan arkadaşların bir tanesinin not ortalaması 4 üzerinden 2.2, geri kalanların hepsi akademik uyarılı. Yani niyetleri burada öğrencilik yapmak değil. Hani biz müşteri değiliz, öğrenciyiz diyorlar ya. Onlar gerçekten bu terör örgütüne müşteriler. Bu ülkede devlet üniversitelerinin büyük bir çoğunluğunda yemek ücreti, yani ama bir kereye mahsus olmak üzere 1,5 lira ve 1,5 lira ile 2,5 lira arasında değişiyor. Biz geçen yıl 120 kuruştu. Şimdi 150 kuruşu yaptık. 30 kuruş zam yapmak durumunda kaldık. Çünkü biliyorsunuz birinci öğretim harçları kaldırıldı. Yani harçlardan bunu bir miktar fonluyorduk. Şimdi buna rağmen geçen yıl yani 120 kuruşta tutmak için biz 3 milyon lira diğer kalemlerimizden buraya para aktardık. 3 milyon lira. Şimdi bu yılda muhtemelen aktaracağız. Maliyetler ona göre yükseliyor. Şimdi mesela deniyor ki efendim işte Anadolu Üniversitesi 1 liraya yapıyor. Şimdi Anadolu Üniversitesi 1 liraya yapıyor ama veya 1 liraya yapan birkaç üniversite var, 2-3 üniversite var. Onlar şöyle yapıyorlar, aylık kart satıyorlar. Yani aylık kartı sattığınızda işte ayda 22 günlük kart satmış oluyorsunuz. Siz 15 gün yeseniz bile 22 günlük parası alınıyor sizden. Aslında bu öğrencilerimiz onu bilmek istemiyorlar. Biz onu da yapabiliriz ama daha pahalıya gelir. Halbuki biz her yani kimliğine yüklüyor parayı, yediği gün 1,5 lira ödüyor. O daha ekonomik. Ama tabii neden bu yapılıyor? Şimdi işte üniversitelerde bir huzur ortamı var. Herkes işiyle gücüyle meşgul. Öğrenciler işte eğitimle, bilimle uğraşıyorlar. Üniversitelerin ve ülkenin huzurunun bir şekilde bozulması lazım.